Bu zat Ebul Vefa böyle bir zat. Bak ondan bir nakil yapacaktım. Nereden nereye geldik? Nakli yapıyorum hem kapatıyorum kardeşler. Ebul Vefa Hazretlerinin oğlu hayırsız. Devamlı su kırbalarıyla su taşıyan sakaların o kırbalarını, deriden kırbalarını elindeki o cımbızla deliyor. Kırbalar da deriden olduğu için yamalanmıyor. Su getireyim derken arka taraftan cımbızı bir sokuyor, iğneyi bir sokuyor. Delindiği zaman da o kırba çöp oluyor. 3 yapıyor, 5 yapıyor. Sakalar da şeyhe çok hürmetleri var. Söylemeyeyim, söylemeyeyim, konuşmayayım, moralini bozmayayım, şeyhimizin duasından mahrum olmayalım filan diye. Ama en sonunda dayanamıyor. Yanına gidiyor. Efendim diyor, bir maruzatım var. Oğlunuzu şikayet etmeye geldim. Anlat evladım diyor. Oğlunuz böyleyken böyle yapıyor. Bizim boyna kırbalarımızı, deri kırbalarımızı deliyor. Halka hizmet götüremiyoruz. Bu işin bir çözümü var mıdır? Allah aşkına bir çare bulun. Bana diyor bunu daha önce niye söylemedin evladım? Ben bunun çözümünü bulacağım diyor. Fakat kendini bir odaya kapatıyor. Ve diyor ki ben ne yaptım? Benim bir hatam var. Benim oğlum zulmediyor. Muhakkak benim ya da annesinin bir hatası var. Bizim yaptığımız bir kul hakkından dolayı çocuk bu zulmü ediyor diye 2-3 gün boyunca kendisini tefekkür ediyor. Müşahedeye alıyor. Bir hata bulamadım diyor. Benim yaptığım, geçmişte yaptığım bir zulüm bulamadım ben hatun diyor. Bir düşün bakayım diyor, bu çocuk böyle yapıyor. Bir düşün bakayım deyince hanımı bir zaman içinde diyor ki bey buldum. Ben hatamı buldum, olay bende bitiyor. Anlat bakayım diyor, ne olmuş? Bir gün kız kardeşimin evine gittim. Bu çocuğa hamileydim. Bir baktım masanın üzerinde bir tane limon var. Limon. Çok aşerdim. Canım limon çekti. Örgü ördüğüm o iğnemi limona batırdım. Çektim. Kız kardeşim görmeden ağzıma aldım ve o limondan suyu emdim. Olsa olsa bundandır diyor. Helallik de almadım. Utandım da söyleyeyim bana biraz limon kesiver diye. Bu olay diyor olsa olsa bundandır. Hatun diyor tespitin doğrudur. Bu olay bundandır. Hemen git diyor kız kardeşine helallik al. Bu zulüm bitsin. Kız kardeşine gidiyor. Helalliği aldıktan sonra çocuk bir daha kırbaları delmeyi bırakıyor. Bak nasihat falan da etmiyor. Sadece bir helallik. Bir helallik. Babanın, annenin vermediği helallik sana yansır mı? Evet yansır. Bu zincirleme trafik kazasıdır. Dünyadan örnek vereyim. Annenin hamileyken içtiği içki, içtiği sigara çocuğa yansıyor mu, yansımıyor mu? Hamile kadına içki, sigara yasak mı değil mi kardeşler? Çocuğun sağlığını birebir etkileyen faktörler bunlar. Aynen kul hakkı da bunun gibidir. Bak oradan itibaren babamızdan, annemizden bize yansıyor. Çocukta bir zulüm varsa anne baba kendisini kontrol etsin. İşte Allah'ımız innehu habirun bima ta'melun tef'alun, fiillerinizden muhakkak ki o haberdardır derken bunları söylüyor. Yaptığın her şeyden haberdar. Sen unutsan bile o unutmadı.
Sen hafızandan silinse bile kitaptan silinmedi. O kitap sağından ya da solundan gelecek olan kitap var ya, orada o yazıyor. Madem hiçbir şeyimiz silinmedi, her şey yazılı, şu halde kendine o günü hazırla. Seni o güne hazırlanmaktan alıkoyan ne varsa kardeşim, Müslüman kardeşim, Allah aşkına o engelleri önünden kaldır. Arkadaşın seni namazdan alıkoyuyor. Arkadaşın seni sohbete gitmekten alıkoyuyor. Arkadaşın seni kitap okumaktan alıkoyuyor. İslami kitapları okuma diyor, roman oku diyor. Arkadaşın seni bir diziye bağımlı etmek istiyor, sohbetten uzaklaştırmak istiyor. Bu engelleri önünden kaldırman gerekiyor. Kaldırıp Allah'a doğru bir karınca edasında istikrarlı bir şekilde, sabit bir şekilde yürümeye başlaman lazımdır. Allah Teala bizlerin yardımcısı olsun.
Amin.